Hz. Mehdi aleyhisselam Deccal'a tebliğ yapacak mıdır? Onu doğru yola çağıracak mıdır?
Mehdi aleyhisselam Deccal'ın yanına yaklaşmaz. Deccal'ı bitirecek olan Hazreti İsa'dır. Deccal Hazreti Mehdi'ye saldırsa bile Hazreti Mehdi ona karşılık vermez. Onun için Hazreti Mehdi tekbiri aldıktan sonra hemen bir yerde perdelenir gene. Belli zaman ki Deccal o zaman daha da açığa çıkar, azgınlığını yapar yapar ki hemen onun akibinde Hazreti İsa ener. Hazreti İsa bitirir onun işini. Hazreti Mehdi'de kuvvet var, bir Deccal değil bin Deccal'ı bitirmeye ama o iş ona verilmedi. Onun için ona tokanmaz. Onun işi o vakit tebliğ değildir. Yani insanlar bunu da anlamadı. Hazreti Mehdi gelip artık tebliğ yapacak değil. Tebliğ şu anda yapılıyor sağda solda. Yapılıyor. Tebliğin sonuna gelmiş artık. Hazreti Mehdi Allah'ın şeriatını uygulayacak. Yani kılıcı çekip de bunu yap, bunu yapma diyecek zattır. Onu yürürlüğe geçirip de ceza verme makamıdır, mükafat verme makamıdır. Tebliğ değil. O sadece şimdi İslam fırkalara bölündü. Tekbiri aldıktan sonra şimdi siz Allah ve peygamberi yolunda olanlar, ehli sünnet, yani ben Allah'ı ve peygamberi severim diyenler hepsi benim sancağımın altında toplansındır. O zaman ayrı gayrı olamaz. Herkes onun o hak, kalbinde hak olanlar hemen ayrılıklarını, gayrılıklarını, yanlışlıklarını bir kenara bakıp hemen oraya tabi olurlar. Değilse oraya tabi olmazlar. Onlar ayrı dururlar. İşte onlar da Deccal'a tabi olacak olanlardır. Bir de şey tutturdular. 70 bin sarıklı Deccal'ın ordusundanmış da onun için sarık da giymiyorlar. <laughs> Onlardan olmasınlar diye. Hazreti Mehdi de sarıklıdır ama. Hazreti Mehdi'nin ordusu da sarıklıdır.